Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün ENJSA hissesini inceleyeceğiz. Çok beğendiğim, her zaman sürekli beğenmeye devam ettiğim güzel bir şirket. Gelecek için güzel yatırımları, yenilenebilir enerji tarafına çok yatırımları var diye biliyordum. Biliyorum hala. Fiyatı yani bu düşüş zamanı çok düşmüyor, yerinden oynamıyor. Çok yani yataya bağlı kalıyor. Bu, bu özelliği de çok güzel. Mesela bakalım. Yani şu civarı alıp şu civarı alırsak yüzde yirmi civarı hani bir oynaması var yatayda. Çok bir düşüş aslında yok diyebiliriz. Hani bazı hisse mesela diğer enerji hisselerine bakarsak yüzde kırk yüzde elli düşüşü var zirvesinden. Bu öyle olmuyor. Fiyat güzel. Uygun, fiyatı da uygun mesela fiyat kazanç oranı iki küsur ama o hani ertelemesi şey e, ödemesi geciktirilmiş vergi bilmem bir şeyleri falan var. Ondan dolayı aslında fiyat kazanç oranı çok düşük. Normalde hani üç, dört, beş civarı olabilir yani. O kadar da ucuz değil ama temettü ödeyen enerji şirketi ucuz kalmış. Güzel. Şimdi temel analiz olarak bakarsak ilk ben mavi düşeni çizmiştim. Onu kırdı, yükseldi. Bu sefer sarı düşeni geldi ve bunu da kırdı. Bugün hani son gün güzel bir hani üstüne atmayı başardı. Yarın eğer düşmezse, tabii siz bu videoyu izlediğinizde birazcık bir hafta falan geçmiş olacak. Ben bunu önce çekiyorum atıyorum. Eğer kanalımın premium aboneliğini alırsanız da bunları çektiğim gün izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii öyle bir şeyim yok, premium abonelik. Daha satılamıyor. Çünkü daha beş yüz aboneyi geçemedim. Abone olmuyorsunuz, beğenmiyorsunuz videoları. Yani burada size para kazandırıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Yani burada biz size yani işin ucunda yüksek meblağlı paralar kazandırıyoruz. Aç paylaştığımız videolardan sonra mesela C V Enerji videosu çektik. Ertesi gün yüzde on tavan açtı. Beni izleseydiniz, abone olsaydınız, bildirimleri açsaydınız görürdünüz, alırdınız, pozisyondan parayı kazanır çıkardınız. Bu kadar basit. Beğenin, abone olun şu videoları. Kanala abone olun. Şimdi gelelim buna. Şu yeşil çizdiğimiz bu dirence takılabilir. Belki geri çekilme yaşanabilir. Salı günü dediğim. Belki gider geri çekilir biraz şu, şu seviyelere geri gelebilir. Kırar atarsa tekrar buraya kadar gidebilir. Buradan sonrası eğer bunu kırarsa tekrar zirve. Tabi oralar riskli. Gene yataya bağlayabilir. Borsanın gidişat durumuna bağlı ama büyük ihtimal artık borsa gidecek. Ben söyleyeyim.
Kırdı sanırsam bist yüz o bir direnci. Tabi üstüne atıp üstünde kalmayı başarırsa, satış yemezse güzel gider. Bakalım. Şirket güzel. Temettü ödüyor zaten. Ucuz. Bu, bu ne denir buna? Evlatlık hisselerden olduğunu düşünüyorum. Gelecekte özellikle bu yenilenebilir enerji yatırımlarından, elektrikli araç şarj istasyonlarından falan karını arttıracak. Geleceğe yönelik güzel. Şimdi gelelim Enerjisa'nın özet raporlarına, tabii dokuzuncu ya da üçüncü çeyrek, işte dokuzuncu ay şeyleri, özetleri. Gördüğünüz gibi yemyeşil, mis. Arttırmış her şeyini. Tabii dördüncüsü açıklanmadı. Dördüncüsü açıklansa güzel olurdu. Katılım endeksinde on numara. Öz kaynaklarını arttırmış. Biraz borçları artmış. Bunlar satışlar güzel artıyor. Çeyreklikler son dönemde iyi. Mesela temettü için bu sene güzel bir temettü vereceğini düşünüyorum. İşte Tablet Pro'ya da zam gelmiş abi. iki yüz kırk lira diye hatırlıyorum ben bunu. üç yüz kırk lira olmuş. Güzel. Görüntüsü güzel. Gelelim Halk Yatırım'ın kantitatif analizine. yüzde yedi yüz seksen bir artışla on milyar kar açıklamış. Çok güzel, çok güzel. Bu da M A C D hareketli ortalamasının üzerinde olmasıyla alış pozisyonu vermiş. on bir gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek alım sinyali vermiş. Oran analizleri pozitif. Net satışlar karı artmış. Endekse görece pozitif performansı varmış. Fiyat kazanç oranı dediğim gibi iki küsur yazıyor aslında. Biraz daha yüksek olması lazım onun, hani üç dört civarı, dört civarı diyebiliriz. Gene çok ucuz bir enerji şirketi. Hani millet gidip kırk elli F K, yüz F K gidip enerji şirketleri alıyor. Yani bedava şirket duruyor karşınızda. Gidin alın. Tam endekse göre hareket etmiş. Fiyat kazanç oranı geçen gün düşüyor. Kar etme şeyi artıyor. Burada beş günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamayı kesip alış pozisyonu koymuş. C C I yükselişin bir süre daha devam edebileceği yönünde işaret veriyormuş. Momentum yükselişin bir süre daha devam edebileceğini söylüyormuş. R S I sat vermiş. M A C D alış korumuş. Bu şekilde duruyor. Güzel şirket, dediğim gibi beğeniyorum ben. Bunu al unut şirketlerinden. Güzel işler yapıyor. Bunu da kırdığı için hani belki bir iki gün düşüş düşebilir. O düşüş alım fırsatı deyip alıp girersiniz. En son bir halde olursa ben minimum iki katına katlayabileceğini düşünüyorum. Buradan bir başlayıp altmış yetmiş lira bakalım. Şuradan kalkıp gitse yüzde elli.
yüz elliden çok gider bence. Şuradan bakalım. Şu civardan kalkıp gitmesi buna yüzde seksene mal olmuş. En tepeden en aşağıyı çekersek ki normalde bu böyle olmaz arkadaşlar. Asla bir malı tepeden alamazsınız. Şimdi şunu şöyle bir şey atarsak şu civardan alındığını düşünelim. Şu en tepede de satamayıp şu civarda satsanız yüzde seksen. Gene bir yüzde seksenlik pozisyon kursa güzel. Yani Allah bereket versin. Mart ayına seçime kadar, zamanına kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Sonra gene bir yataya bağlar bu hisseler. O yatay zamanı çıkılabilir. Çıkarsın son yatayda gene böyle bir kanal olursa al sat al sat falan. O zaman o aralıklar da güzel oluyor alım satımdan. Geçmişine baktığınız zaman gene burada bir düşen düşmüş. Sonra buradan başlamış. Yüzde çok güzel yükselmiş mesela bu arada. Gene geçmişe bakarsanız gene aynı şekilde hareketleri var. Güzel. Ben, ben düşünüyorum almayı. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.